Ela, Ela gel buraya. Vous l'avez attrapé.
Arrêtez de filmer vous aussi.
Vous l'avez attrapé.
Arrêtez de filmer, j'ai dit.
Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk. 2 dakika önce polisle konuştum telefonla. Numarası hala şurada duruyor. 101'i aradım. Eve polis gönderecekler şimdi bana. Biliyorsunuz evimin çatı katında 4. katta maskeli bir kadın yaşıyor orada. 4-5 gün önce oraya kilitledim. Hala oradan bilmiyorum, sesler geliyor arada geceleri, gece 3'e doğru böyle sesler geliyor tavandan ama herhalde inemiyordur yani kilitlediğim için. Ben de ne yaptım? Bugün sizin yorumlarınızı okuyarak yola çıktım. Eve bir polis gönderecekler. Sivil bir polis. Bayağı bir konuştum 10-15 dakika boyunca. Bu hikaye nedir falan dediler bana. Normalde gelmesi gerek 20-30 dakika civarı arası geleceğini söylediler bana. Yani polis birazdan evde olacak. Bekleyeceğim onu. Aynı anda polise de soracağım geldiğinde videoya çekebilir miyim onu, bakacağız. Öylece olayı polise de anlatacağım. Bakalım sonrasında neler olacak ben de bilmiyorum. Belki polisle beraber çatıya çıkarız ve onu yakalayabiliriz. Hiç bilmiyorum ne olacak. Önce polis gelsin. Ondan sonra da bakalım devamı ne olacak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman şimdi bekleyeceğim. Zil çalır çalmaz sizi de haberdar edeceğim. Arkadaşlar şu an polis geldi. Zile bastı. Kapıyı açacağım. Kamerayı gizli bir yere koydum. Çiçeklerin arkasına. Kapıyı açacağım bakalım. Anlatacağım olayı umarım. Umarım bu akşam onu yakalarız ya. Haydi. Bonjour.
Bonsoir monsieur.
Bonsoir.
Vous avez demandé à voir un flic?
Oui.
Un policier, non?
Oui. Bonjour.
Alors, bonjour monsieur.
Asseyez-vous là.
Oui. Alors, réexpliquez-moi un peu cette histoire, parce que je n'ai pas très bien compris au téléphone.
Asseyez-vous là. Bah là, en fait, ça me fait bizarre que vous êtes venu déjà.
Mhm.
Parce que la dernière fois que j'ai été chez la police, on a pris ma caméra.
Oula.
On a pris ma caméra parce que je pouvais pas filmer chez la police.
Ouais, ça c'est normal.
Donc,
Tous les flics disent, enfin, tous les policiers, pardon, disent ça. On ne peut clairement pas filmer un représentant de l'ordre, même si on a son accord.
vous, vous êtes bien un policier.
Oui, policier, oui.
Ok.
Je suis un policier civil, donc du coup, je voudrais savoir en fait ce qui s'est passé ici, parce que je n'ai toujours pas compris ce qui s'est passé ici. Vous me l'avez expliqué vaguement au téléphone, mais pas très bien compris. Ce que j'ai compris de ce que vous m'avez dit, c'est qu'il y a une certaine personne sur le toit
Ben, Exactement.
Et qu'à ce qui paraît, vous l'avez incarcéré pendant 5 jours, si je dis pas de bêtises. Mais vous êtes complètement malade d'avoir fait ça.
Exactement. Non.
Oui.
Non.
Ah oui.
Bah, en fait, je vous explique, il y a quelqu'un, je sais pas c'est qui, mais depuis très très longtemps, j'ai perdu mon chien. Ils ont volé mon chien.
Mhm.
Ensuite, je sais pas comment ça s'est passé, il y a des gens qui sont entrés dans ma vie comme ça, sans que je le veuille. Et eux, en fait, c'est des personnages que je connais pas, peut-être je les connais, je sais pas. Ils portent des masques et ils me poursuivent un peu partout.
Mhm. Ok, d'accord.
En gros, c'est ça. On m'appelle sur WhatsApp, on me truc et ils mettent des masques. Et ils se font appeler les mille et une masques, ouais.
Ok. Le 1001, 1001 masque, ouais.
Mille et une masques, ouais. Ils se font appeler comme ça. Il fait chaud, hein, désolé.
Ouais, très chaud, ouais.
Ouais, moi aussi. Et donc, ils se font appeler comme ça. Et dernièrement, j'ai trouvé quelqu'un d'autre sur le toit de ma maison.
Mhm.
Et j'aimerais vous montrer cette personne. D'ailleurs, on va pas trop crier, comme ça, elle va pas savoir que vous êtes là.
Mhm.
Donc, moi, ce que je vous propose, c'est que vous montez avec moi en haut, ou vous restez ici.
Mhm.
Moi, je monte sur le toit.
Mhm.
Et si cette personne est toujours là, je fais en sorte qu'elle descende et que vous l'attrapez.
On va faire le premier cas de figure, hein. Je vais rester en bas, vous montrer en haut, parce que franchement, moi, vous voyez déjà que je commence à transpirer sur place.
Ouais.
C'est pas une bonne idée pour moi de monter 4 étages. Donc vous montez, si jamais il essaie de s'échapper, je le choperai à la fin de sa course.
Mais vous me croyez qu'il y a quelqu'un sur le toit?
Je ne peux pas vous dire si oui ou non il y a quelqu'un sur le toit. Si je vois que quelqu'un commence à courir vers moi, en bas donc, ben j'essaierai de l'avoir. Et si je vois que je l'attrape à ce moment-là, ben là, je ne pourrai qu'accepter votre escorte.
Voilà. Parce que moi, je vais monter.
Mhm.
J'espère que la personne est là.
Mhm.
Et ensuite, si elle est là, je vais faire... Je peux le, je peux, je peux, je peux, je peux pas être agressif avec la personne, j'imagine. Non.
Non, non, vous ne pouvez pas faire ça.
D'où pourquoi je suis pas, voilà. D'où pourquoi je vous ai appelé, j'ai pas envie de trucs. Donc voilà, moi je monte, si la personne descend, je fais en sorte de le bloquer, coincer pour qu'elle soit obligée de descendre.
Mhm. Ouais. Ok.
Et quand elle descend, vous l'attrapez.
Très bien.
On fait ça alors.
Super.
Ben, on peut aller alors. Mais écoutez, attendez, ben, on va y aller déjà alors. On va y aller déjà alors.
Mhm. Ouais. Bah, je vous suis parce que je ne connais rien du tout ici, moi.
On va y aller. Oui, oui, merci. Bah voilà, attendez-moi ici, moi je vais juste venir. J'arrive.
Ok.
Je vais prendre mon téléphone, j'arrive. Hein.
Ok.
Je prends mon téléphone. Arkadaşlar şimdi çıkacağız yukarı, bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar, şu an GoPro'yu taktım. Polis beni aşağıda bekliyor. Ben şimdi çatıyı açacağım ve bakacağım orada birileri var mı diye. GoPro'yu takmama bir şey demedi ama umarım orada kimse yoktur. Açıyorum. Hazır mısınız? Oğlum bura yanıyor lan, 40 derece. Ela! Ela! Oğlum çıksam mı çıkmasam bilemedim ya. Oğlum o ne lan, orada örümceğe bak. Şunlara bak ya, her yer böcük dolu. Arkadaşlar biliyorsunuz mu? Ben ayakkabı giyip geleceğim buraya çünkü oğlum buradaysa o kaçamam. Şimdi bakın. Ayağımda terlikler var. Gördünüz mü? Bu terliklerle çıkamam. Gidip ayakkabı giyeceğim. Ayakkabıyla çıkacağım. Yoksa bu terliklerle oraya çıkarım falan. Neyse bu böyle dursun. Sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, ayakkabı giydim şimdi. Böyle daha rahatım. Yukarı çıkacağım. Bu arada polis kamera giydiğimi görmedi. Cebime koydum GoPro'yu. Çünkü kamera çekmem yasak normalde. Şu an yeniden görüyor musunuz? Çatıya çıkıyorum. Oğlum bakın şurada ara kocaman bir örümcek var. Görüyor musunuz mu örümceği? Oh, oh, burada arkadaşlar. Burada. Burada. Oğlum. Gel buraya. Gel oğlum, bir şey yok mu lan? Bir şey yok mu? Arkadaşlar iniyor, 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 tamam. Gel buraya, gel. Gel buraya. Oğlum nasıl indi lan o? Ela. Ela gel buraya. Arkadaşlar kaçıyor. Yavaş Ela. Gel buraya. Oğlum. Arkadaşlar Ela kaçıyor. Yakalayacağız onu. İşi bitti. İşi bitti. İşi bitti.
On bouge plus. On bouge plus, j'ai dit.
Vous l'avez attrapé.
Arrêtez de filmer, vous aussi.
Vous l'avez attrapé.
Arrêtez de filmer, j'ai dit.
Je filme, mais je filme pas là. Je filme pas.
Evet arkadaşlar, şu an polis Ela ile gitti. Yani maskeli kızla aldı onu ve gittiler. Ben de bu videonun ilk bölümünü burada sonlandırmak istedim. Arkadaşlar gerçekten çok şok edici bir durum bu. Şimdi bana diyeceksiniz neden ikinci bölümünü yayınlamadın, iki bölümde yayınlıyorsun bu olayı. Çünkü arkadaşlar ikinci bölümü yayınlayacağımdan daha pek emin değilim. Çünkü ikinci bölümünde o maskeli kişiyle yüzleştik. Ona çok önemli sorular sordum. Köpeğimi o mu çaldı? Neden beni takip ediyorlar? Neden çatımda 1001 maskeli çetesinden mi diye bunların hepsini sordum Ela'ya arkadaşlar. Aslında gerçek ismi Ela da değil. Maskeli adamların çetesinden biri. Yani beni takip edenlerden birisi arkadaşlar bu. Sadece bir maske giymiş, beni takip etmiş, Ela Ela diyerek de kendini Ela olarak tanıttı bizlere. Gerçekten çok heyecanlı bir gece oldu. İyi ki de polisi çağırmışım. Sizler istediniz polisi çağır diye. Ben de aslında çağırmayı düşünüyordum ama çağırmadım arkadaşlar. Neden? Çünkü söyledim bile bunu size. Polise en son kez gittiğimde polis ne yaptı? Kamerama el koydular. Bir daha kameramı 2-3 hafta sonra aldım. Bu yüzden bir daha polisleri karıştırmak istemiyordum bu duruma. Durun, çorabımı çıkardım çünkü <laughs> çoraplar yapışıyor. Evet, şu an biraz daha mutluyum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok yorucu bir gündü benim için. Şu an var ya yorgunluktan. Şöyle bakın, evin huzurunu bir dinleyin. Evet, şu an var ya ses çıkacak diye birden bir yerden hala korkuyorum. Ama normalde her şey yoluna girecek. Şimdi polis onu götürdü. O maskeli kişiyi soruşturacaklar, sorgudan geçirecekler. Öyle bir şeyler yapacaklarmış. Ondan sonra beni de çağıracaklarmış. Yeniden yüzleşeceğiz arkadaşlar polislikle. O güne kadar bekleyeceğiz ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer o videonun ikinci bölümünü istiyorsanız gerçekten, ki ben yayınlamak istemiyorum. Çünkü gerçekten o video biraz şey arkadaşlar, o ikinci bölüm yani gerçekten Ela'yı şey etmemek için kendimi zor tuttum. Ama yine de bana söyleyin. Eğer istiyorsanız, gerçekten kalpten istiyorsanız yorumlara istiyoruz yazın. Öylece bilmiyorum ne kadar çok istiyorsunuz. Ona göre yani yayınlayacağım o videoyu. Yoksa yayınlamayacağım. Çünkü o video gerçekten dehşet şeyler gizliyor arkadaşlar. Onu da sizlere aslında göstermek istiyorum ama bilmiyorum. Onun için yorumlarda söyleyin, videoyu istiyorsanız istiyoruz yazın ve bu videoyu beğenin. Öylece paylaşacak mıyım, paylaşacak mıyım bilmiyorum. Bakacağım. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım bu dertlerden yavaş yavaş artık kurtulacağız. Bu kadar. Bir dahaki videoda artık ya devamı olacak ya başka bir şey olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.